Söyleyeyim mi? İstersen de almayın. Büyük marketlerde niye, niye müzik çalar? Anlatmıştım size. Hatırladınız mı? Çünkü o müzikleri birbirine bindirilmiş, tamam mı? Ee, ses, insan yirmi ile yirmi bin frekans arasındaki sesi duyar. Ondan daha aşağısını duymaz ama var. Karıncanın ayağının sesini duymayız. Gezegenlerin hareketlerini duymayız. yirmi ile yirmi bin. İyi dikkat edin. Gözle sıfır, sıfır onda dört, sıfır onda yedi lambda arasındaki dalga boylarını görür. Yükseğini düşüğünü görmez. Cahil adam niye görmüyoruz? Mikrobu niye görmüyoruz? Eşyanın dalgasını niye görmüyoruz? Televizyon dalgasını niye görmüyoruz? Cahil adam yani. Görmediğim için yok. Böyle neyse girmeyeceğim. Ses, bir daha söylüyorum. yirmi binle yirmi ile yirmi bin arasında. Sesleri duyarız. Yarasa yüz yirmi bin hertz dalga boyusunu duyar. Neyse. yirmi ile yirmi bin mi? Bunun yirmiden aşağıya ses var, duymuyoruz. Ama bu müziğin üzerine aynen bindirilmiş. Şu var. Müzikte şu, seni duydun. Dıngırı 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 ama arkasında şu var. Sen duymadın ama şuurun alıyor. Al, almalısın, alman lazım. İhtiyaçtır, mecburdur. Al, almalısın. O ritme şey yapıyor. Beyin müziğe e, şey olduğu için kapıları açtı. Üst şuur müziğe, alt şuur onun arkasında duymayan sese tak diye veriyor. Eğer insan şuur etse, duysa, al almalısın, hemen üst şuur, şuurumuz tak diye kapatır onu. Almaz içeriye, şuur altına almaz. Duyuluyor, neden? Küfür sözleri, hemen reddeder. Ama biz müziğe karşı zaten bir tepki koymadığımız için, tampon koymadığımızda alıcılar açık. O ses gelirken onunla beraber gelen, ondan daha aşağı duymadığımız ses şuur altına gider. yirmi liralık alışverişe gittin, iki yüz milyon lirayla zor kurtulursun.
Yani bunu yirmi megahertz'in bir derece altında kasti olarak oraya alsın diye.
Yap. Evet. Kastı olarak. Kastı olarak on dokuz hertz sesi koyuyor, bindiriliyor. Hem de acayip. Hem resimlerde de öyle. Mesela sıfır onda dört ile sıfır onda yedi lambda arasındaki resim, onun dışında hemen ona yakın mesela Coca-Cola'nın o resim şey koymuş adam. Bak çırılçıplak kadının resmini koymuş ama sıfır onda dört değil, biraz da düşük. Biraz böyle baktığın zaman gözüküyor. Onun için Coca-Cola içende şehvet duygusu çok galip olur. Onu içmeden, göz haberi olmadan o resim normal bir resim gibi değil böyle. Dikkat edersen, dikkat edersen şuur kapatır. Dikkat etmeden baktığından dolayı göz yoluyla şuur altına geçiyor.
Şuur altına gidiyor. Adamlar çok iyi biliyor. Böylelikle e, dört tane televizyon kanalını Rusya kapatmış. Resimlerin arkasında böyle yaptıkları için sahtekarlık resimlerde.
Hipnoz gibi şey oluyor değil mi abi?
E, hipnoz ediyor. Mesela gazetelerdeki şey renklerde Üstad boşuna mı şey yaptı? Muhatap olan kurtulamaz yani. Televizyonlarda yaptığı gibi mesela yirmi tane çizgi film var. iki tanesinde yokmuş Türkiye'de yayınlanan. on sekizinde hep böyle varmış. O resimlerin arkasında çocuğun ve senin hemen gözünde fark etmeyeceği resimler var. Şehvete ait. Çocuklar hep onunla pompalanıyor. Çizgi film ya, masum gibi gözüken. Geldi Hasan anlatma bunları.
Bir de abi ehli safa düşünmemek için dini hep müzik dinliyor, değil mi?
Evet, müzik de yapılıyor arkadaşlar. İşte e, o dıngır dıngır müzikler, bilmem şeyli müzikler. Yani ne aklınıza geliyor? Ona bindiriliyor arkadaş. Dinle, dinlemelisin, bunu dinleyeceksin. Beni dinle, beni dinle bindiriliyor. Ondan sonra diyor ki ben A müzikçinin hastasıyım. Tabii ki hastasın, onun artık beşuur altıdır. Kurtulma mümkün değil. Sen manyaksın. Hasta değilsin, manyaksın, manyak. Manyaklaştırıldın. Ben de öyle kardeşim, siz sen değil ki. İyi yapıyorsan tabii, yalan olmasın. Tevazu yapacağız diye küfran. Hayır, dinlemiyorum elhamdülillah. Bağlıyor seni, bağlıyor. Kim dinliyorsa bağlıyor. Onun altında bakın, sesin altına koyuyorlar onu. Beni dinle, beni dinle, beni devamlı beni dinle, beni dinle, beni dinlemesi, beni dinle, beni dinle. Arkasına istersen kurtul hadi, dinleme hadi. Diyeceksin ki ben dinlemem. <laughs> Bu dersten sonra bile televizyon açmadan kurtulamıyorsun.
Beni seyret diyor.
Ha?
Beni seyret, beni.
Seyret seyret beni seyret. Ve seyret olsa bir şey değil. O filmlerde neler arkasına konuluyor ya. Dört tane Rusya'da televizyon kanalı kapatılmış. Bir tanesi dedi ki abi yanlışım var dedi. Tam on bir tane televizyonun kapandığı, ben Moskova'da çalışıyorum. Bu işle alakalı on bir kanalın kapandığını biliyorum dedi. Buna ait bir şey var Rusya. on bir tane. Ya dedim Allah ben öyle okudum. Kapandı abi dedi, ben orada çalışıyorum dedi. Bazı kanallara da dışarıdan kapatmışlar. Arkadaşlar gözüktüğü gibi değil lütfen. Görmediğime inanmam diyen bu zalimler görmediğin şeyleri sana koyup gönderiyor. Bu kafirler görmedi. Bak bu bu, bu ölçü arasındakileri görmüyorsun. Ama çok iyi kullanıyorlar varlığını. Seni kandırmak için söylüyor.
Medeniyet harikaları sihirle muaraza etmeye çalışıyor Kur'an'la.
Evet, ha Allah razı olsun. Sihirle diyor. Evet, Risale'de.
Yani o çok manidar bir şey.
yirminci sözde. Evet, sihir yapıyorlar diyor usta.
Sihirli, aynen sihirleniyor.
Sihir. Arkadaşlar sihir demek Değil. Bindiriliyor. Resme, şekle, kokuya bindiriliyor. Mesela bazı marketlerde kokulara bindiriliyormuş bu şehvet duyguları. Mesela pşş, mesela markete girdiğin zaman beyni, çünkü insanı tesir alan alıcılara. Ya bunlar becermiş yani. Kardeşim Risale'de yirminci sözde sihir yapılıyor diyor. yirmi beşinci sözde sihir yapılıyor diyor.
Muareze etmeye çalışıyor.
Muaraz etmeye çalışıyor.
O iş bölümü olmuş artık abi.
He?
Büyük marketlerde iş bölümü. Çok iyi paralar yapan. Sırf sadece dizayn yani.
Ya. Görselin altında o resmin arkasına bak neler var.
Evet.
Şu mesela hepiniz biliyorsunuz kırtasiyede üç boyutlu resimler satılıyor. Böyle dikkatle baktığın zaman bir dakika iki dakika oynatma gözünü diyor. Aa, at koşan bir tarla ya, neler var fesubhanallah. Böyle bir bakıyorum gözüme. Aa, öyle bir şey yok. Satılıyor ya da o size, o bize size süs yani, bunu niye anlamıyorsun? Adamlar arkayı bulmuş. Ustad da sihir yapılıyor diyor. Allah razı olsun.
Felak, Felak suresinde de var ya.
Evet. Felak suresinde de var. on birinci şuada. Aferin. Bak kafası çalışmaya başladı. Bak ne biçim arkadaşım var diyor. Aferin. Tebrik ederim. Felak suresinde de aynen var. Bindiriliyor üzerine. Şey diyor. İp hayal edin. Bak. Felak suresinde. İp. Felak de diyor ki düğüm. Düğümlerle öflerler diyor bu. Felak suresinde değil mi? Düğüm. Yani uyutuyor. Fare atın ayağını nasıl yer? Fare sığırın ayağını nasıl yer? Anama derdim. Çobandım ya ben eskiden. Anne dedim, sığır yatıyor, ayağını fare yiyor, sabah kalkanlar içine. Niye anlamıyor dedim ya. Böyle bassa niye basmıyor? Oğlum, tecrübeli ya kadın. Burnuyla öfler, farenin e, burnundaki gaz uyuşturma özelliğine sahip, anlamıyor. Yiyor. Köpeğin kokusu, şey burnu kemiği nasıl yumuşatıyor? Ona bakılarak yumuşatıcı şeyler, malzemeler, parfümler bulunmuş. Neler neler varmış. Mesela sığır yeni doğan yavruyu yalar ya. Niye yalıyor? Şefkatinden. Tabii şey, sığır bile bilmiyor ki. O ahırda, o pislikte yavru, tüy yok, savunması yok, mekanizması daha harekete geçmemiş, mikroba karşı. O da biyolojik. Niçin sağlam? Yalarak salya sa sa şey yapıyor. O salya mikrobu öldürme özelliğine sahip. Sürerek üzerindeki bütün mikropları öldürüyor. Bir de tampon yapıyor. Sığırın salyası. Ona bakılarak bu çöplere belediye pış pış şey yapıyor. Onu bulmuştu. Bizim sığır bu kimyasal e, şey, yapıyı laboratuvarda imal ediyor. Bizim sığır. Yalamasındaki salya oymuş. Onda sığırın alameti şefkat, eylem, e, kimyasal bir ilaç.
Acayip bir şey. Kainat ne kadar manidar ya. Her taraf harika. Şuralar hep dolu. Aynı yerde her şey var. Her şey var. Eskiden beri derdik. Bu radyo dalgaları bir şey değil. Hatırlarsınız. Dört arş boyut dersini. Ne daha orada durduk da yapamadık? Öyle bir derslere, öyle bir safhaya geldim ki kopacağımdan, dersi dengeyi tutturamayacağımdan kestim. Bazı arkadaşlar söylüyor, abi devam etmeyecek miydik onu, hatırladınız mı? Orada kaldık. Hurufu mukatta. İnşallah haletim biraz şey yaparsa yapacağım onu. Ama kopacağımdan
Ramazan'da inşallah.
İnşallah. Burada duralım çünkü sizi sıkmayalım. Ama bakın bir sayfanın yarısına bile gelmedim. Şuradayım. Geveze Hasan, Geveze, efendim iki bu, üç de bu. Sırf bir cümle topladım. Paragraf da değil. Tek tek cümle, külliyattan ama. Dolaşmadığımız yer yok. Sike-i Tasdik-i Gaybiye, Osmanlıca lemalar, Hutbe-i Şamiye, Muhakemat, Emirdağ iki, Emirdağ bir, Kastamonu, Şualar, lemalar, muhakemat vesaire. Tamam arkadaşlar? Neyse. Maksat anlamışsınız. Ve ahir davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Bizi kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi ve Ya Rabbi semavati vel aradin ve ya Ya Halik ve ya Ya Halik külli şey. Gökleri yıldızları ile, zemini müştemelatı ile, bütün mahlukatı, bütün keyfiyetiyle tesir eden kudretinin ve iradenin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi, nefsimizi bize musahhar eyle, matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve bütün ehli imana iman-ı kamil hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davut Aleyhisselam'a dağı ve demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cini ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Risale-i Nur'a insanların kalplerini ve Risale-i Nur cemaatinin hüsnü hatime ve cennet-i firdevs'te mesut kıl. Bizi ve Risale-i Nur talebeleri nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennet-i firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.
Allah razı olsun.
Amin. Allah sizden de razı olsun.